Ey milletim, ben Mustafa Kemal'im. Çağın gerisinde kaldıysa düşüncelerim, Hala en hakiki müşit değilse ilim, Kurusun damağım, dilim, özür dilerim. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Özgürlük hala en yüce değer değilse eğer, Prangalı kalsın diyorsanız köleler, unutun tüm dediklerimi. Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yoksa çağdaş medeniyetin bir anlamı, Orta çağ taşımak istiyorsanız zamanı, Baş tacı edebiliyorsanız sanatın içine tüküren adamı, Unutun tüm dediklerimi. Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yetmediyse acısı şiddetin, savaşın, anlamı kalmadıysa yurtta sulh, dünyada barışın. Eğer var ödülü silahlanmayla yarışın, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Özlediyseniz fesi, peçeyi, aydınlığa yeğliyorsanız kara geceyi, hala medet umuyorsanız şıhtan, şehten, dervişten, şifa buluyorsanız muskadan üfürükçüden unutun tüm dediklerimi yıkın diktiğiniz heykellerimi eşit olmasın diyorsanız kadınla erkek kara çarşafa girsin diyorsanız yobazın gazabından ürkerek diyorsanız ki okumasın kadınımız kızımız budur bizim alın yazımız unutun tüm dediklerimi yıkın Diktiğiniz heykellerimi Fazla geldiyse size Hürriyet, cumhuriyet Özlemini çekiyorsanız Saltanatın, sultanın hal önemini anlayamadıysanız Millet olmanın Kul olun Ümmet kalın Fetvasını bekleyin Şeyhülislamın Unutun tüm dediklerimi yakın diktiğiniz heykellerimi rahat bırakın beni